Bir kayyum meselesi var C H P ile ilgili. Ee, biz de bu işleri başlatan hakikaten Antalya eski belediye başkanıydı. Ee, şaşkınlıkla izledik. Ee, kayyum olmak isteyen C H P'lileri de biz de şaşkınlıkla izliyoruz başkanım.
Bizde.
Ee, onlara da bakıyoruz. Ee, yani maalesef iç barışı sağlayamayan e, bir parti oluyor.
Yok, bizde öyle bir sıkıntı yok.
Ee, burada
İnanılmaz bir birlik ve bütünlük var.
ay çok iştahlı bir kayyum şey var başkanım.
Ee, yani şeye bakmanız yeterli. Bugün fotoğraf yayınlandı. Kayyum'un Taksim Meydanı'na verdiği, koyduğu çiçeğe, bir de e, şu anki Özgür Çelik Başkanımızın koyduğu e, e, çiçeğe, aynen öyle bir birlik beraberlik.
Eyvallah. Yok yani polemik konusu olsun diye söylüyorum. Siz söylesin diye söylediniz başkanım. Hayır, hayır, çok iştahlı bir...
Yani evet, şu anda AK Parti, AK Parti çok korkuyor, farkındayız. Oyları da düşüyor, onun da farkındayız.
Eyvallah.
Sahada yoksunuz, onun da farkındayız. Ve antidemokratik yollarla bu işe çözüm bulmaya çalışıyorsunuz. Buna da farkındayız ama başarılı olamayacaksınız. Her yaptığınız iş size negatif yansıyor. Ee, sahada da tam tersi bir hava var. Yani biz hiç bizim oy alamadığımız yerlerde inanılmaz tepkilerle karşılaşıyoruz.
Başkanım sahadaki havayı değerlendirmiyoruz. Sadece e,
İmar konusunda Cumhuriyet Halk Partisi'ne sataşma var. Bugün bizim yıl dönümümüz. Bu parti kuruluşun ve kurtuluşun partisidir. Ama sizin antidemokratik yapıyla kim seçerse seçsin biz yöneteceğiz anlayışınıza karşı durmaya çalışıyoruz. Bizde hiç kimse kayyum meraklısı değil. Olsa olsa meraklı sizsiniz. Halk bunun cevabını otuz bir Mart'ta verdi. Bundan sonra daha büyük farkla cevabını alacaksınız.
Ağzına sağlık başkanım. Arkadaşlar gaz yiyip geldi. O gazı da bizim kayyumcular atmadı. Onu da söyleyeyim yani. Kim attı abi gazı sana? AK Parti attırdı.
Devlet, devletin, polis hepimizin Sayın Başkanım.
Aynen.
başkanım yani şimdi burada yerel e, siyaset konuşmak e, gerçekten hakkaniyet olan.
Polis hepimizin.
Hani biz
Abi karşılıklı konuşmaya gelmeyelim. Konuyu kapatalım, oylamaya geçelim. Oylamaya geçelim.
başkanım e, bir şey izah edeyim.
Onların hakikaten sıkıntısı, sıkıntılı bir durum.
Şu beyefendinin evet fazla yemiş gaz herhalde, bir şey söyleyeyim.
Ama gerçekten onlar onlar zor zor iki gün geçirdi.
Bir dakika başkanım, öyle olmaz ama öyle olmaz.
Hı hı.
Şimdi ben burada herkes teşekkür etti.
Yok zaten mikrofon önünüzde ya, sıkıntı yok.
Hayır, Semih Başkan da teşekkür etti. Herkes, ben bir şey söylemedim grubum adına. Selamlama yapmak için söyledim. Siz söylediniz, kayyum dediniz vesaire dediniz açılışta. Biz bunlara hemen hemen cevap vermemeye çalışıyoruz. Yerel siyaset konuşalım diye. E siz söyleyince bizim de grubumuz bir şey bekliyor.
Tamam. Tamam, karşılıklı atışmayı bırakalım.
Hiçbir şey de söylemeden de olmuyor. Onu söylemeye çalıştık.
Doğru.
Yani beyefendi bilmiyorum neden şey yapmış.
Yok yok. O da ama zor iki gün geçirdiler onlar çünkü apar topar gittiler.
Doğrudur başkanım ama biz hiçbir şeyden...
Ee, ciddi şey e, sıkıntı yaşayıp geldiler. Neyse efendim, ben o zaman maddeyi oylatayım. otuz dördüncü madde yirmi bir kattan beş kata inmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler. Efendim yirmi bir, siz çekimser misiniz?
Başkanım biz şerhimizi burada belirttik. Biz uygundur diyoruz. De, şey, değiştirmek.
Ret mi?
Hayır, uygundur diyoruz. El kaldır.
Uygundur, kabul. Aa, süpersiniz. Bak M H P kabul dedi.
Tamam başkanım.
Siz hayır diyorsunuz.
Biz evet, hayır diyoruz başkanım.
Efendim hayır diyorsunuz. yirmi bir kattan beş kata inmesini AK Parti'nin hayır oyuyla oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Hayırlı olsun.